Evet, şu anda Bayburt ili Hacıoğlu köyünün bir dağının yamacındayız. Yani bu dağın adı Horhor'un Göze. Yani Harman yerinin altı, Soyuk Bahar'ın altı, Mollaoğlu'nun altı. Bunları bilenler bilir. Bu isimleri sayıyorum. İstanbul'daki ve gurbetteki abilerimizin hepsi bilir. Yalnız şunu söylüyorum. Gelip yani Bayburt'a gelip de bu sudan içmeyen bence çok büyük bir şey kaybetmiş olur. Lütfen bu sudan gelin için. Yani hem şifadır hem dokunmaz. Böyle suyu içersin, karnın böyle sanki böyle nasıl diyeyim, nasıl anlatayım? Bu anlatılmaz, yaşanır. Şu güzellikleri de çek. Şu şöyle şöyle dağları da çek kardeşim. Lütfen gelin bu turizm cennetini bırakın Bodrum'u, bırakın Marmaris'i, bırakın Fethiye'yi, gelip burada yaşamanız lazım burayı. Görmeniz lazım burayı. Bodrum'muş, Fethiye'ymiş, Marmaris'miş, Antalya'ymış. Bunların yanında burası yani anlatılmaz, yaşanır. Sadece öyle söylüyorum. Herkese saygıyla, sevgiyle, hürmetle, büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden. Herkese saygılar, selamlar. Hoşça kalın.